Elazığ Emniyet Müdürlüğü'ne yapılan saldırının ardından yaralar sarılmaya devam ediyor. Saldırıda yaralanan polis memurlarının ve sivil vatandaşların tedavileri hastanede devam ederken hasar tespit çalışmaları tamamlandı.
Hainlerin hedefinde on sekiz Ağustos Perşembe günü Elazığ vardı. Elazığlıları korkutmak, Elazığ'da iç karışıklık çıkarmak için haince Elazığ Emniyet Müdürlüğü'ne bombalı saldırı düzenlediler. Ama amaçlarına ulaşamadılar. Ne Elazığlıları korkutabildiler ne de iç karışıklık çıkartabildiler. Bunda hiçbir zamanda muvaffak olamayacaklar. Terör örgütünün o hain saldırısının üzerinden günler geçti. Saldırının hedefi olan Emniyet Müdürlüğü binasındaki şanlı Türk bayraklarımız dalgalanmaya devam ediyor. Bir taraftan da binadaki çalışmalar sürüyor. Elazığ Emniyet Müdürlüğü'nün yeni yerine taşıma işlemleri de devam ediyor. Emniyet Müdürlüğü geçici olarak FETÖ terör örgütünden devlete kalan Güzide Hanım Okulu'nda hizmet verecek. Emniyet Müdürlüğü de yeni yerine yerleşmeyi sürdürüyor.
Özel Güzide Hanım İlköğretim Okulu'nun bahçesi polis araçlarıyla dolu ve emniyet mensupları FETÖ terör örgütünden e, devlete devredilen bu okulda Emniyet Müdürlüğü'nü taşıma işlemlerine başladılar ve yavaş yavaş Elazığ Emniyet Müdürlüğü içerisindeki eşyalar, bilgisayarlar buraya Emniyet Müdürlüğü'nün geçici olarak hizmet vereceği bu binaya taşınmaya başlandı.
Hain terör saldırısının ardından bölgedeki hasar tespit çalışmalarında da sona gelindi. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nce oluşturulan sekiz ayrı ekip, saldırının ardından oluşan hasar tespit çalışmalarını noktaladı. Bir makine mühendisi, bir elektrik mühendisi, bir inşaat mühendisi ve bir ticaret İl Müdürlüğü personelinden oluşan dört kişilik sekiz ayrı ekip, vatandaşların hasarlarını yerinde inceledi ve gerekli notlarını aldı. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, Sarı Hatun Hastanesi'nden Hazardağlı Kavşağı'na kadar şehrin genelinde yapılan hasar tespit çalışmalarının noktalandığı bildirildi. Yine Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, evlerinde, iş yerlerinde ve apartmanlarında hasar olup da Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ekiplerinin inceleme yapmadığı kişilerin yirmi üç Ağustos Salı gününe kadar Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne dilekçe vermeleri gerekiyor denildi. Bölgede yaşayan vatandaşlar da yaşadıkları o anı anlatıp oluşan hasarlar hakkında bilgi verdiler.
Yani olay günü zaten hani ben bankadaydım zaten geldiğimde buralar zaten her tarafı çok kötü bir şekildeydi. Zaten şu olay görüntüleri de burada var. Ben aynı zamanda hem e, yöneticiyim apartmanda hem de üçüncü katta oturuyorum. Bakın ben geldiğimde zaten bizim tek şeyimiz çocuklarımızın burada şey olması. Hani e, can kaybının olmaması, yaralanmasının olmaması. En büyük sevincimiz tabii ki oydu.
Yani öte yandan hani şurada da gösterdiğim gibi yani bunlar bir şekilde inşallah yerine gelecek. Tabii bizlerin e, o olay anındaki o çocuklarımızın görüntüleri, bizlerin emniyetteki olaylar en çok bizi yıkan şey o oldu. Yoksa hani mal, mülk bir şekilde yerine tabii ki gelecektir ama e, hani o can kayıplarının en az seviyede olması bizi en sevindiren şeydi zaten. Bizim beşinci kattaki Hıdır Bey'in oğlu bu apartmanın bu e, asansörün içerisinde komşularımız yine çıkarttı sağ olsun. Çocuk hiçbir şekilde yara almadan bütün üstteki kapıların artık hepsi asansör de sağlam. Üçüncü kattayken kopup en alta çakıldı çocuk. İçerisinden bağırışmalarında zaten çıkarttı. Çok şükür çocukta da bir şey yok.
Ev Emniyet Müdürlüğü'yle karşı karşıya bakmakta. Olay anında işte olduğundan dolayı çocuklar evdeydi. Tam bu bölgede masada kahvaltı yapacakları sırada büyük bir gürültü, patlama oluşuyor. Tabii iş yerinden geldik, bina tamamen buralar göçük bir durumda. Yani kapılara kadar dağılmış, çelik kapılara kadar. Kapıları açılmadı, çelik kapıları kırdık. Asansörde mağdur olanlar vardı. Onları kurtardık. Yani yaramızı sarmaya çalışıyoruz. Yani sadece daire içinde bir otuz kırk bin arası masrafımız var. Gelen tamirci arkadaşların söyledikleri. E tabi apartmanın masrafları var. Asansöre kadar çökmüş durumda. E çocuğun psikolojisi bozulmuş durumda. altı yaşındaki çocuk diyor ki baba biz ne yaptık ki biz bombalıyorlar? Babacığım polisler ne yaptı ki buraya bomba attılar? Yani çocukların psikolojisi tamamen bozulmuş durumda. E yaramızı bir şekilde sarmaya çalışıyoruz şu an. Yani inşallah bu son olur. Allah kimseye bu acıyı yaşatmasın. Ha buna da şükür. Bizde maddi hasar var. Manevi olarak şehitlerimiz var. Ailelerine sabır diliyoruz yani. Mal geri gelir, gelir ama can gelmez yani. Allah sabır versin ailesine, şehitlerimize.
Ve yaralılarımız. O hain saldırıda yaralanan ve hastanelere kaldırıldıktan sonra henüz taburcu olmayan polislerimiz ve sivil vatandaşlarımızın tedavileri de sürüyor.
Ana yola çıktık. Askeriyenin sivil aracı bizi üç arkadaşla beraber hastaneye getirdi, Medikal Park'a. E, dumanlar çok fazlaydı. Her yer, yani bahçe kısmını görüyordum. Geriye dönemiyordum. Zaten sırtımda acılar olduğu için. E, dumanlar çok fazlaydı. Her yer, yani bahçe kısmını görüyordum. Geriye dönemiyordum. Zaten sırtımda acılar olduğu için.
Şeyin etkisiyle, patlamanın etkisiyle savrulduğumu hatırlıyorum. Ondan sonra işte dışarıda bu arabanın çarptığı, arabanın patlattığı hizada İl Emniyet Müdürlüğü, müdür yardımcılarının olduğu arabalar var park halinde.
Hain biri oraya bomba mı koydu yani. Orada iki tane bayan da vardı polis memuru, işlem görüyorlardı. Ben onlardan ses görmedim.
Saldırının ardından Elazığ'da hastanede otuz üç yaralının tedavisi devam ederken altı yaralı yoğun bakımda, iki yaralının ise hayati riski sürüyor.